21'de artık o kadar içmiş oluyorlar ki kıvama gelmiş oluyorlar da diyebilir miyiz? Yani nasıl olsa etkilenirler herhangi birinden diyebilir miyiz? Demeyiz. Senin kalbini kırmayız. Hadi bakalım morlar morlar.
Yani kendisini
Poppy Eyes.
Parasını da vermiş bak, çıkarıyor altınını, sarkıtmış buradan böyle.
Hayır, ne alakası var? Hayır, arkadaşımın rahmetli babaannesinin kolyesi.
Aa.
Ay hadi ölüm konuşalım biraz. Ölüm, ölüm, ölüş, ölüş.
zın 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 zın.
Arkadaşımın babaannesi öldü bir ay önce.
Ya of, gene mi?
Dedi ki Barış dedi, ev dedi Şişli'de ve 60 yıldır bu eve bir çivi dahi çakılmadı. 60 yıl önceki tasarım neyse dönem dizisi gibi gel dedi.
Çok güzel.
Lazım bir şey varsa al dedi. Tiyatroda miyatroda kullanıyorsun. Gittim bastonlar bilmem neler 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 aldım, aklınız durur.
Ya evi bozmasaydın dizilere falan şey
Bu yağmacılık diyebilir miyiz Alican?
Hayır ya.
Dedik bile.
verirdiniz.
Hayır atacağız çoğu şeyi filan.
Kiraya verirdiniz dizilere.
Hayır atacağız mı atacağız bilmem ne dedi. Senin işine yarayacak bir şey varsa al dedi.
O da babaannesinin anılarına pek sadıkmış gerçekten. Ya atacağız ya da gel sen al abi.
Hayır o alacağını aldı canım, kalanlardan dedi. İşte ben de bastondur bilmem nedir böyle değişik değişik birkaç bir şey aldım.
Ya benim
Bu kolye de oradan mı?
Bu kolye de oradan.
Hmm.